Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok aşırı farklı ve özgün bir içerik sunacağım size. Bu da şu TikTok kahvesinden yapacağım. Daha önce denedim ama çok güzel olmadı. Şimdi mikserle yapacağım bugün. Çok güzel olacağına inanıyorum. Hadi başlayalım. İlk evdeki kahveyi bulmam gerekiyor. Bu herhalde. Bu olur mu? Neler gerektiğini unuttum şu an. Unutmadım. Şeker gerekiyor. Bunlar ne? Bu ne mesela? Domates. Bu ne? Evet. Evimizde şeker yok. <laughs> Bu ne? Bu ne amık? <laughs> Bunu bence videoya başlamadan önce düşünmeliydim. Şimdi hemen annemi bulmaya gideceğiz. Çünkü o biliyordur. Anne, evimizde şeker nerede? <laughs> Buldum. Yani annem buldu. Bu şekermiş. <laughs> Domates, doğranmış domates yazıyordu. Evet. <laughs> Çok heyecanlı. Suyumu kaynatalım bence. Bu kettle. Niye böyleyim? Niye bu kadar boş yaptım ki şu an? Şimdi kettle'ımı da saçım. Niye böyle? Şu an? Evet, bu kettle. Bumuza su koyacağım şimdi. Şu yeter yani. Sürahimizdeki su. Şimdi 3 kaşık falan koyacağım. Tam bu şimdi burada dursun. Çünkü tam kaynamasını istemiyorum. Kaynayabilir gerçi. Sadece kahveyi çözündürmesi gerek. Kaynasın o yüzden. O sırada ben size malzemeleri sayayım. Niye videonun başında bunu yapmadığım hakkında hiç fikrim yok. Hazır kahve. Şu toz kahve yani böyle böyle. Ben bunu kullanıyorum. Sonra şeker, toz şeker gerekiyor. Kendi elinizi 100.002 kere karıştırmak istemiyorsanız kahvenizi mikser kullanabilirsiniz. Mikser kullanabilirsiniz. İsterseniz karıştırabilirsiniz de bunu. Ben ilk yapıştığımda öyle yaptım. Çünkü biraz salak olduğum için. De herkesin evinde mikser olmak zorunda değil. Mesela bizde olduğunu ben bilmiyordum. Bununla yapmayın. Benim önerim bununla yapmamanız. Bizim mikserimizde babam <laughs> muzlu süt yaptı. Döküyorum. Wow! Bunu yıkasa mıydım önce? Yıkayayım bir yani. Muzlu kahve istemiyorum. Bitch. The fuck you doing? Yeter yani, bana ne? Bu mikser mi onu bile bilmiyorum. Bir şey karıştırıyor yani bir şekilde. Evet baba. Bitirdik. Şimdi tek gereken şey bu saydığım malzemeleri bir araya getirmek. Ben yemek kaşığı olarak bunu kullanacağım. Fazla mı olur bilmiyorum. Olursa da bana ne. Bunumuzu da alıyoruz. Sıcak su, kahve, şeker. Gerekenler bu kadar. That's it bro, bitch. Oh, kahve de içerim kahve. Şimdi ben bunu kullanacağım.
Bunu. Çünkü normal kaşık kullanmak elitliğimi bozardı. Ben de bu ölçü kaşığını kullanacağım. İlk olarak bu kahveyi açıyorum. Açamıyorum. <laughs> Güzel koksaydı bu arada. Biraz sizi şöyle çevireyim de yani mikseri görün. Heh be. Heh. Koyuyorum valla. Şöyle 1 2 3. Yani lütfen çıkar mısınız içinden? Tamam. Yani bu niye böyle domates kokuyor bu? Lanet olsun. Bu arada her şeyden aynı miktarda koymanız gerekiyor. Yani ben bunu kafama göre yapıyorum. Bir kaşıkla bile yapabilirsiniz bence. Yaparsınız herhalde, bilmiyorum. Yani mesela işte kahveden 3 kaşık koyuyorsanız bundan 3 kaşık koymanız gerekiyor ve sudan da 3 kaşık koyacağız. Mesela ilk yaptığımda yanlış yaptım çünkü sudan 3 kaşık koymamıştım. Yani sudan direkt böyle lapa gibi döktüm. Bütün bitki örtüsünü döktüm yani. Şimdi bundan da 3 kaşık su dökeceğiz. 1, 2, 3. Yaptım kız, döktüm valla. Bitch. İnşallah ölmeyiz. Ne yapıyorum şu anda ya? Bu niye dönmüyor? Baba. Yapamıyorum. Pes ettim şu an. Babama çağırayım. Baba, bana gelip mikseri çalıştırır mısın? Çeviremedim. Anladım, tamam.
Hayır, bir kere yanlış pozisyondasın. Doğrusu bu bak. Şöyle dik.
Tamam, ben yaparım. <laughs>
Şimdi oldu her şey.
Tamam, oluyor, oluyor. Oluyordur.
Evde kal Türkiye.
Türkiye. Bu annemin şarkısı arkadaşlar.
Annemizin bestesi. Sözlerini alalım, ona göre şey yapalım.
Sonra seni ödüllendireceğim.
Beni.
Evet.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam, ben sonra kahveyi yapayım o zaman. Çıkardım ya. <laughs> Hadi tamam. <laughs> Tamam hadi.
Tamam, tamam.
1, 2.
Dur.
Müzik mi o?
Tabii. Müziği de var.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye, bu da dön diye, gitmesin yarınlar boş yere.
Dön diye. Gitmesin diye. Boş yere.
Evde kal Türkiye, bitmesin ömür diye, beklerim her günü sağ ol ye.
Bitmesin. Her gün sağ ol.
Biz burada yemek yapıyoruz.
Gel.
Göndereyim.
Seni <laughs> ben burada kahve yapıyorum.
Onu da söyleyin. Son, 2, 3.
Tamam. De.
Evde.
O Türkiye umuda dön diye bitmesin yarınlar boş yere.
Gitmesin yarınlar boş yere.
Kal Türkiye, bitmesin ömür diye beklerim her günü sağ ol diye.
Bitmesin ömür diye.
Türkiye, sizi seviyoruz. Evet, annemizin bestesi bu. Zaten yakında sosyal medyada yayılarak devam edecek.
Madalyanı artıralım. Ya dur ben yapacağım.
Madalya geçici miydi? Geçici madalya bu.
Ya annemin zaten.
<laughs> Kahvene devam et. Sonra biz de bakarız.
<laughs> Zaten ben hiçbir şey yapmadım. Sadece buna döktüm her şeyi. Galiba oluyor. Galiba oluyor şu an. Bakayım. Oluyor. Baba kahvem oluyor. Yalnız şoktayım şu an. Bakayım. The fuck? Şoktayım da bu arada. Arkadaşlar. Gördüğümü görüyor musunuz? Biraz daha yapmak istiyorum. Ay kız şoktayım. Bu bardakta yapacağım o yüzden. Bence ya yeter herhalde. <gasps> Ne kadar güzel görünüyor. Puding mi var? Ay. <gasps> Oldu. Oldu. Bardağıma buz koyacağım. Ben ama içine Nutella koymayı tercih ediyorum. Çünkü bilmiyorum, manyak güzel oluyor bence. Siz de deneyebilirsiniz. Ben çok beğendim. Tam çözünmüyor içinde ama vallahi bayağı güzel oluyor. Şimdi süt koyuyorum. Yani direkt kahveyi böyle içmeyin. Yani öyle bilmiyorum, içmeyin <laughs> bence yani. Sütü koyduk. Böyle. Şu anda şoktayım. Çünkü hiç beklemiyordum böyle olmasını. Aslında biraz bekliyordum. İnanamıyorum şu anda.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Oldu yalnız. Oldu da bu arada. <gasps> Vallahi kahvemi yaptım kız. Kapıyı açsana, it bir kapıyı.
Oo.
Nasıl yaptın?
İsterseniz size de yapabilirim.
Yok, biz şimdi başka şey içeceğiz.
Acayip yapmışsın. Bak nasıl yaptın onu?
İşte yaptım ben.
Yani merak ettiğim için soruyorum.
Ustalar sırlarını açıklamaz anne.
Tamam bebeğim.
<laughs> Ben içine Nutella koyacağım. Çünkü canım istedi şu an. Oha, şoklardayım. <gasps> Ay kız. <laughs> Şoklar içerisindeyim. Evet, pipeti buldum. <laughs> Çok güzel. Oh my god. Çok güzel oldu vallahi. Ben bunu sonsuza kadar içeceğim şu anda. Benim videom bu kadardı. Umarım bu videoyu <laughs> beğenmişsinizdir. Gayet kolaymış yapması bu arada yani. Şunu hiç kullanmanıza gerek yok. Çok yoruyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.